Hepimiz için, tüm bayiler için, özellikle tabii yurt dışı ile ilgilenenler için yepyeni bir dönem başladı. Senin için de başladı. Fornium bayiliğini de başlattın ve İngiltere'de de yurt dışında da artık bayilik serüvenin başladı.
Evet.
Fornium bayiliği ile çalışmalarına başladın mı? Bildiğim kadarıyla ilk sterlin kazancını da elde etmiş olanlardan birisi.
Evet.
İngiltere tarafı için neler paylaşırsın bizden? Bir heyecan duyuyor musun? Oradaki aslında hedeflerin neler veya nasıl görüyorsun İngiltere tarafıyla da ilgili süreci? Artık tüm dünyada bayilik yapabilecek bir, aynı zamanda da iş imkanına sahip olmuş oldun.
Fornium tarafı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Fornium tarafı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ben ilk aslında direkt açılışı yapılır yapılmaz dedim ki hani yurt dışında da bu şekilde burada yaratmış olduğum ağın aynısını yaratabiliyorum. Bu mükemmel bir şey ve döviz kazanacaksınız. Çok daha farklı bir olay. Kaldı ki bunu duyar duymaz zaten yakında yapılarımı da duyuracağım. Birkaç tane direkt kendime yurt dışı pazarını, yurt dışında bayilik yapabilmek, yurt dışında satış yapabilmenin avantajlarını anlatan kendime ait bir yeni farklı bir site de kuruyorum şu anda. Bununla ilgili sosyal medya hesaplarımı da oluşturmuş vaziyetteyim. Zaten yakında da duyuracağım, çalışmalarına devam ediyorum. Ya orada da buradan daha yüksek, yurt dışında yine aynı şekilde e-ticaret yapacak insanlara ulaşacak bir kitle yaratmayı düşünüyorum. Buranın aynısı. Çünkü neden? Hem orada insanların kazancı da döviz üzerinden olacak. Yine aynı imkanlar ve bunu yurt dışında yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik.